Herkese selamlar, herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Evet sevgili arkadaşlar, matematik konu anlatımımıza son hızla devam ediyoruz. Sıradaki konumuz kombinasyon. Sevgili arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi permütasyon, kombinasyon, olasılık. Bu üç konu soyut konulardır. Birçok öğrenci ne yazık ki bu konulardan kaçıyor. Niye? Çünkü matematiğin diğer konularına benzemiyor. Bunlar arkadaşlar sayısal mantık konularıdır. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Ö S Y M'nin hangi sınavına girerseniz girin bu üç konuyla ilgili banko arkadaşlar en az bir soru geliyor. Bazen iki soru, bazen üç soru bile gelebiliyor. Bazen arkadaşlar sayısal mantıkta kullandırtıyorlar. Bazen ise temel kavramlarda ya da sayı basamaklarında bir yerlerde karşımıza gelebiliyor. Dolayısıyla bu konuları bilmemiz gerekiyor. Bakın sevgili arkadaşlar, permütasyon, kombinasyon, olasılık. Sadece permütasyonla ilgili yüz on tane soru çözdüm. Yani konuları sadece anlatmıyorum sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu konularla ilgili çıkabilecek her türlü soruyu çözüyorum sevgili arkadaşlar. Kaleminiz elinizde, kitabınız önünüzde sevgili arkadaşlar. Benimle birlikte yazarak bu konuyu bitirirseniz diğer konularda olduğu gibi bu konuda da filozof olacaksınız. Hazırsanız kombinasyon konusuna büyük bir istekle başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, kombinasyon konusuna hoş geldiniz. Nedir bu kombinasyon? Arkadaşlar seçmedir. Eyvallah. Permütasyon neydi? Hem seçme hem de sıralama. Yani permütasyonun olduğu yerde kesinlikle ve kesinlikle sıralama söz konusuydu. Ama kombinasyonda arkadaşlar sıralama mıralama vallahi yok. Yani kombinasyonun olduğu yerde kesinlikle sadece ve sadece seçme vardır. Başka da hiçbir şey yoktur sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani sıralamaların hiçbir önemi yoktur. Zaten sevgili arkadaşlar kombinasyondan daha önce bahsetmiştik. Nerede? Tabii ki de kümelerin konu anlatımında. Kümeleri benimle birlikte bitirmişseniz şu an keyif ediyorsunuzdur. Neden? Çünkü arkadaşlar orada kombinasyona değinmiştik. Ama yine de sanki hiçbir şey bilmiyor musunuz gibi e, kombinasyonu en sıfırdan başlayıp güzel bir şekilde anlatacağım. Sevgili arkadaşlar dediğim gibi küme, e, kombinasyonda neden sıralama yok? Çünkü kümelerle alakalıdır sevgili arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin her birine N'in R'li kombinasyonu diyoruz. Ve C N R ile gösteriyoruz. Bu C nedir biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Combination. Hani İngilizce'de combination, combination diye yazılıyor ya. Oradaki C'nin C'sini almışlar. Başka da hiçbir esprisi yok. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar kümenin alt kümelerinden bahsettiğimiz zaman kümelerde elemanların yer değişimi hiçbir şekilde önemli değildi. Yani kümenin içindeki elemanları yer değiştirdiğiniz zaman yine aynı kümeden bahsetmiş oluyoruz. Dolayısıyla o yüzden kombinasyonda sıralama yok. Bunun üzerinde çok durdunuz hocam. Evet, işte birçok öğrenci bunun üzerinde çok durmadığı için kombinasyon sıra, sorularında zorluk çekiyor. Tamam, harikasınız.
Sevgili arkadaşlar, kombinasyonla ilgili bu hesaplamaları kümeler konusunda göstermiştim. Ama yine de sanki hiçbir şey bilmiyor musunuz gibi bunları tek tek hızlı bir şekilde sizlere anlatayım. C beşin ikilisi. Bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar beşin iki elemanlı, beş elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümesi. Arkadaşlar bunu şöyle de gösteriyoruz. beşin ikilisi. Eyvallah. Bakın ha böyle ha böyle. İkisi de aynı anlama geliyor. Bunu nasıl yapıyorduk? Hocam valla ben bunu biliyorum. Aşağıda iki var. iki çarpı bir azaltıyorum bir. bire kadar çarpıyoruz. Yukarıda beş var. beş ile başlattım. Bir azalttım valla dört oldu. Neden yukarıda iki tane sayı yazdım? E aşağıda iki tane sayı var. Eyvallah. beş kere dört yirmi. yirmiyi ikiye bölün. Cevabımız ondur diyeceğiz. Altının ikili kombinasyonu. Hocam valla ben bunu A böyle de gösterebiliyorum. Yani ikisi de aynı anlama geliyor. Biz genelde bunu gö- göstermiyoruz arkadaşlar. Genelde böyle kullanıyoruz, haberiniz olsun. Bu nedir? Valla aşağıda iki var. iki çarpı bir. Yukarıda altı var. altı çarpı bir azalttım beş. Yukarıda aşağıda iki sayı varsa yukarıda da iki sayı olmalı. altıyı ikiye böldüm. üç. üç kere beş cevap on beş. Bu kadar basit. altının üçlü kombinasyonu. Hocam valla ben anlamışım. O zaman videoyu duraklat. İlk önce sen yap. Altının üçlüsü bu şekilde de gösterilir. Aşağıda üç var. üç ile başlattım. Bir azalttım. Valla iki oldu. Bir azalttım. Valla bir oldu. Yukarıda altı var. altıyı bir azalttım beş oldu. Bir azalttım dört oldu. Aşağıda iki tane sayı varsa yukarıda da iki sayı olmalı. He valla. O yüzden üç kere iki altıyı götürdü. beş kere dört cevabımız yirmi olacaktır. yedinin ikili kombinasyonu. Ele hoştur, ele hoştur. yedinin ikilisi yazıyoruz kendimize. Ondan sonra aşağıda iki var. iki çarpı bir, yukarıda yedi var. yedi çarpı bir azalttım altı oldu. altıyı ikiye böldüm. üç, yedi kere üç yirmi bir. yedinin üçlüsü. Hocam ben anlamışım. yedinin üçlüsü şeklinde bu şekilde de gösterebiliyoruz. Aşağıda üç mü var? Evet. üç çarpı bir azalttım iki. Bir azalttım bir. Yukarıda yedi mi var? Evet. yediyi bir azalttım altı. Bir azalttım beş. Aşağıda üç sayı varsa yukarıda da üç sayı olmalı. üç kere iki altıyı götürdü. yedi kere beş cevabımız nedir? otuz beştir. Harikasınız. sekizin ikili kombinasyonu. E, valla hoştur hocam. iki çarpı bir. Yukarıda da sekiz çarpı yedi olacak. Ben anlamışım. sekizi ikiye böl dört. dört kere yedi yirmi sekiz. He valla. dokuzun üçlüsü. Hocam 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 bunu a böyle de gösterebiliyoruz ha. He valla. E bu nedir? üç çarpı iki çarpı bir, dokuz çarpı sekiz çarpı yedi. Ben anlamışım. dokuzu üçe böl, valla üç. sekizi ikiye böl, valla dört. üç kere dört on iki. on ikiyi yedi ile çarpın. seksen dört sonucuna ulaşıyoruz. dokuzun altılısı. Eyvah eyvah. Arkadaşlar dokuzun altılısı nedir? Bana söyler misiniz? Hocam valla dokuzun altılısı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı biri yazacağız. Yukarıda da dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört yazacağız. E bu uzun oldu değil mi? He, o zaman burada hemen imdadınıza yetişiyorum. Sevgili arkadaşlar bunları yapmak yerine geliyorsunuz bu slayta, diyorsunuz ki ben bir not alacağım. Notumuz ne?
Sevgili arkadaşlar, n'in a'lısı ne zaman n'in b'lisine eşit olur? Bir bakalım n'in a'lısı ne zaman n'i, yani üstler eşitse altlar ne olmalı? Burada sevgili arkadaşlar, eğer altların toplamı yani a artı b üstü veriyorsa, yani n'i veriyorsa bunlar birbirine kesinlikle eşittir. Eyvallah. Buna neden ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü mesela ben birazdan diyeceğim ki arkadaşlar bana yirminin on yedisini hesaplar mısınız? Peki. Yani bunu on yedi defa aşağıda yazacağız. yirmiyi on yedi defa azaltarak yukarıda yazacağız falan. Bu çok zordur. O zaman diyoruz ki bu yirminin üçlüsüne eşittir. Eyvallah. Çünkü on yedi ile üçün toplamı yirmidir. Eyvallah. Bunlar birbirine eşittir vallahi. İnanmıyorsanız ispatla, kendiniz hesaplayın hesaplayın. Eşit olduğunu göreceksiniz. Mesela yirminin üçlüsünü hesaplamak daha kolaydır. Nasıl? E, üç çarpı iki çarpı bir. Yukarısı da yirmi çarpı bir azalttım on dokuz, bir azalttım on sekiz. Sonra hesaplarsınız. Hesaplaması önemli değil. Ama burası gerçekten önemlidir. Şimdi buraya geri dönelim. Bakın dokuzun altılısını hesaplamak zordur. Bunu hesaplamak yerine biz diyoruz ki kardeşim vallahi bunu şöyle yazalım ilk önce. Bu dokuzun altılısıdır değil mi? Evet. Şu şekilde yazmışız. Bu neye eşittir? dokuzun üçlüsüne eşittir. Niye? E çünkü arkadaşlar altı ile üçün toplamı dokuzdur. Eyvallah. E dokuzun üçlüsü de seksen dörttür. Hesapladık daha önce. Cevabımız seksen dört. Eyvallah. Mesela dokuzun yedilisi var burada değil mi? Aha, dokuzun yedilisini hesaplamak zordur. E bu dokuzun ikilisine eşittir. Eyvallah. yedi ile ikinin toplamı dokuz. dokuzun ikilisi ne? dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı bir. sekizi ikiye böldüm dört. dokuz kere dört otuz altıdır. Eyvallah. on ikinin onlusu. Bunu şöyle yazalım. on ikinin onlusu. E on ikinin onlusunu hesaplamak zordur hocam. Ben artık pratik olmuşum. Bu on ikinin ikilisine eşittir. Çünkü on ile ikinin toplamı on iki ediyor. E burada ne oldu arkadaşlar? on iki çarpı on bir bölü iki çarpı bir. on ikiyi ikiye böldüm. altı, altı kere on bir. altmış altı sonucuna ulaşıyoruz. Sevgili arkadaşlar, n'in sıfırlısı her zaman birdir. Bu şu anlama geliyordu. N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt küme sayısı sadece boş kümeydi. O da birdi. N'in birlisi her zaman n'dir sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bunları isterseniz şöyle de yazalım. Daha güzel olsun. N'in sıfırlısı yani alt sıfırsa sonuç birdir. N'in birlisi, bunu şöyle de yazalım sevgili arkadaşlar. Alt bir ise sonuç n'dir. N'in n'lisi sevgili arkadaşlar sonuç birdir. N elemanlı bir kümenin n elemanlı alt küme sayısı kendisiydi. O da birdi. Bak kümeleri benimle birlikte işlemişseniz şu an kef ediyorsunuzdur. Altının sıfırlısı hocam birdir. Altının birlisi hocam altıdır. Altının altılısı hocam birdir. Çok güzel. Harikasınız. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar. Ey hocam bu ne? Arkadaşlar yani orada bir şey yok. Mesela ben size desem ki sevgili arkadaşlar, canım dostlarım, altının ikilisi nedir hocam?
Vallahi altı çarpı bir azalt beş. O aşağısı da iki çarpı birdir. E o zaman n'in ikilisi ne? Hocam valla n'in ikilisi de aynı şekilde. Aşağıda iki var. iki çarpı bir yazacağım. Yukarıda n var. Bakın burada altı ile başlatmıştım. Demek ki burada n ile başlatacağım. Sonra altıyı bir azaltmıştım. E burada da demek ki n'i bir azaltacağım. Ha budur. Mesela altının üçlüsü nedir? Hocam valla ben bunu biliyorum. Aşağıda üç var. üç çarpı iki çarpı bir yapıyoruz. altı ile başlıyoruz. Burada neyse o ile başlıyoruz. Bir azalt beş, bir azalt dört. E mesela karşımıza n'in üçlüsü gelse e, o da hoştur. Yukarıda nasıl bir örneğimiz varsa bu örneğe bakarak mesela hemen bunu tahmin edebiliriz. N ile başlayacağım. Bakın burada nasıl altı ile başlatmışsam burada da n ile başlatacağım. Bir azalt n eksi bir. Bir azalt n eksi iki. Yukarıda üç tane sayının çarpımını neden yazdım? E çünkü aşağıda üç tane sayının çarpımı var. Eyvallah. Vallahi hocam ben anlamışım. A bu var ya hocam. E, şöyle yazılır. Yani bunu n'in ikilisi şeklinde de yazabiliriz. Bunu n'in sıfırlısı şeklinde de yazabiliriz. N'in ikilisi nedir? Hocam aşağıda iki var ya. iki çarpı bir. E, yukarıda da n var. N ile başlatacağım. Sonra bir azaltacağım. N eksi bir olacak. Eyvallah. Artı. E, n'in sıfırlısı vallahi her zaman birdir. Eşittir elli altıya. E ne oldu sevgili arkadaşlar? N çarpı n eksi bir bölü iki eşit midir? biri eksi bir olarak gönderirsek elli beşe. Evet. İçler dışlar çarpımını yaparsak n çarpı n eksi bir eşittir. iki kere elli beş. Vallahi yüz on. Eyvallah. E arkadaşlar on bir ile onun çarpımı yüz on eder. Zaten burada ardışık iki tane sayının çarpımı var. Bu bundan bir eksik. Demek ki n on birdir. Gerçekten on birden bir çıkarın on. on bir ile onun çarpımı yüz on. N kaçmış? Vallahi on birmiş. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Bunlarla ilgili soru geleceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Şimdi kümelerde görmüştük. Sevgili arkadaşlar ben size demiştim. Kümelerde şu an gösterdiklerime iyi dinleyin. Bunlar önemlidir. Hevallah. Ama yine de sevgili arkadaşlar sanki hiçbir şey bilmiyor musunuz gibi bakın anlatıyorum. altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı. Hocam valla altının üçlüsüdür. Hevallah kümelerde görmüşüz. Aa, bilmiyorum bu. Bilmiyordum hocam. Kümeleri görmemişim. Ya ama sana gösteriyorum. altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı altının üçlüsüdür. Yani altı elemandan üç elemanı kaç farklı şekilde seçebiliriz? Altının üçlüsü. Eyvallah. Cevap kaç çıkıyor? Hocam altı çarpı beş çarpı dört. Ben artık bunlarda filozof oldum. Aşağıda da üç çarpı iki çarpı bir var. üç çarpı iki çarpı bir altı ediyor. Bu altıyı götürüyor. beş kere dört cevap yirmidir. Cevabımız Ceyhan. Harikasın. altı elemanlı bir kümenin en az üç elemanlı alt küme sayısı kaçtır? altı elemanlı bir kümenin en fazla üç elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. En az üç elemanlı olacak. Bakın en az üç olacak. Bakın en az üç. Demek ki en az üç ise dört de olur, beş de olur, altı da olur. En az üç ise dört de olur, beş de olur, altı da olur. He, o zaman altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı altının üçlüsüdür.
Normalde bir önceki soruya bakın sevgili arkadaşlar, cevap buydu. Ama burada en az üç elemanlı diyorsa, üç elemanlı oluyorsa vallahi dört elemanlı da olabilir. altının dörtlüsü. beş elemanlı da olur. altının beşlisi. altı elemanlı da olur. altının altılısı. Çünkü diyor ki arkadaşlar bakın en az üç olacak. En az üç ise dört de beş de altı da olabilir. Eyvallah. En az üç ise üçün yani en az üç. üçten daha aşağı olamaz ama üçten yukarı olabilir. altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı, dört elemanlı alt küme sayısı, beş elemanlı alt küme sayısı, altı elemanlı alt küme sayısı. Hocam bunları anlamıyorum. Bunlar çok da önemli değil. Yani sen devam et. altının üçlüsü arkadaşlar yirmidir. altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir. on beştir. Hesaplamaları size bırakıyorum. altının beşlisi altıdır. altının altılısı birdir. Buraya hesaplarsak cevap çıkacak sevgili arkadaşlar. Hesaplıyorum. yirmi ile on beşin toplamı otuz beş, altı daha kırk bir, bir daha vallahi kırk iki cevaptır. Cevabımız Denizli. altı elemanlı bir kümenin en fazla üç elemanlı. En fazla üç ise bakın en fazla üç. Mesela dört olamaz. üçten yukarı olamaz. En fazla üç ise o zaman üçten aşağı da olur. En fazla üç ise iki de olur, bir de olur, sıfır da olur. Eyvallah. O zaman ne diyeceğiz burada arkadaşlar? altı elemanlı yani en fazla üç demiş. altının üçlüsü en fazla üç. E, o zaman altının ikilisi de olur. O zaman altının birlisi de olur. O zaman altının sıfırlısı da olur. Eyvallah. En fazla üç. Bakın en fazla üç. üçten yukarı olamaz ama üçten aşağı olabilir. Altının üçlüsü yirmidir arkadaşlar, hesaplamaları size bırakıyorum. Bu on beştir. Altının birlisi altıdır. Altının sıfırlısı birdir. Toplarsak sonucumuz kaç oluyor? Ee, yirmi ile on beşin toplamı otuz beş. altı daha kırk bir. bir daha kırk iki arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktır. Yanlış hesaplama yapmayın. Bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Bakın asıl meseleye daha gelmedik. Bunlara kafayı takmayın. Hocam bunları anlamadım ama hiç önemli değil. Bunlara kafayı takma. Kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır? E kaç elemanlıdır? bir, iki, üç, dört, beş. beş elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısı nedir? Valla beşin üçlüsüdür. Eyvallah. Bunu hesapla hocam. Valla beş çarpı dört çarpı üç bölü üç çarpı iki çarpı bir. Bu işle bu iş gitsin mi? Evet. dörtlüyü ikiye böl valla iki. beş kere iki cevabımız nedir? ondur. Var mı sıkıntı? Hayır. üç elemanlı alt kümelerin kaçında A bulunur? bir, iki, üç elemanlı diyor. A bulunacak. A'yı siliyoruz, yazıyoruz. Geriye kaç tane eleman kaldı? bir, iki, üç, dört tane eleman kaldı. Bu dört elemandan kaç tanesini daha A'nın yanına seçeceğim? iki tanesini daha seçeceğim. O zaman dört elemandan iki tanesini kaç şekilde seçebilirim? dördün ikilisi seçmek, seçmek, kombinasyon seçmek. dört elemandan iki tanesini dördün ikilisi farklı şekilde seçebilirim. Cevabımız dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. dört kere üç on iki. on ikiyi ikiye böl altı olacak. Yani cevabımız Bursa oluyor. üç elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A bulunmaz? bir, iki, üç elemanlı A bulunmaz demiş bu sefer. A'yı siliyorum ama yazmayacak, yazmayacağım. A bulunmuyor çünkü. E geriye kaç tane eleman kaldı? dört tane eleman kaldı. Bu dört tanesinden kaç tanesini seçmem lazım? üç tanesini seçmem lazım. dört elemandan üç tanesini kaç şekilde seçebilirim? Vallahi dördün üçlüsü. dördün üçlüsü ne? O zaman vallahi dördün birlisine eşittir. Çünkü üç ile birin toplamı dörttür. E dördün birlisi de dörttür. He vallahi cevabımız Adana.
üç eleman alt kümelerin kaç tanesinde A bulunur, B bulunmaz? bir, iki, üç elemanlı. A bulunacakmış. A'yı sileceğim, yazacağım. B bulunmayacakmış. B'yi siliyorum, yazmıyorum. Kaç tane eleman kaldı? üç tane eleman kaldı. Bu üç elemandan kaç tanesini daha seçmem lazım? iki tanesini daha seçmem lazım. üç elemandan iki tanesini kaç farklı şekilde seçebilirim? O da üç oluyor sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız üç olacaktır. on farklı oyuncak arasından üç tanesini kaç farklı şekilde seçebiliriz? Seçmek, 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 kombinasyon seçmek. on, on oyuncak arasından üç tanesini onun üçlü kombinasyonu farklı şekilde seçebiliriz. Cevabımız ne oluyor? on çarpı bir azaltıyorum dokuz, bir azaltıyorum sekiz bölü üç çarpı bir azaltıyorum iki, bir azaltıyorum bir. dokuzu üçe böl valla üç, sekizi ikiye böl valla dört, üç kere dört on iki, on ile çarp yüz yirmi. Var mı sıkıntı? Hayır. on iki farklı kalem arasında üç tanesini kaç farklı şekilde seçebiliriz? Hocam seçme, kombinasyon on ikinin üçlüsü farklı şekilde seçebiliriz. on iki çarpı bir azalttım valla on bir, bir azalttım valla on. Neden üç tane yazdım? Çünkü aşağıda da üç çarpı iki çarpı bir yani üç tane sayı var. on ikiyi üçe böldüm. E, kaç oluyor? Bu biraz zor ha. dört mü? Evet. onu ikiye böldüm beş. Şimdi burada mahvolduğumuz hal geldi arkadaşlar. beş kere dört yirmi. yirmiyi on bir ile çarpın. iki yüz yirmi cevaptır. Cevabımız Edirne. Bunlar hızlı arkadaşlar. Bunlar ya şey olduğu için, kolay olduğu için hızlı geçiyorum. beş farklı tükenmez kalem, dört farklı dolma kalem ve üç farklı kurşun kalem arasında sadece üç kalemi kaç farklı şekilde seçebiliriz? Eyvallah, hoştur. Toplam kaç tane kalem var? Burada şart yok arkadaşlar. Benim seçeceğim üç tane kalem illa tükenmez olsun ya da dolma olsun ya da kurşun olsun dememiş. O zaman toplam kaç tane kalem var? beş, dört daha dokuz. dokuzu üç ile toplayın on iki. E, toplam on iki tane kalem var. Bu on iki tane kalem arasında üç tane kalemi seçmemi istiyor. on iki kalem arasından üç tanesini kaç şekilde seçebiliriz? on ikinin üçlüsü. Eyvallah. Vallahi hoştur. Aşağısı üç çarpı iki çarpı bir. Yukarısı on iki çarpı bir azalttım on bir. Bir azalttım on. E, on iki üçe böldüm dört. onu ikiye böldüm beş. beş kere dört yirmi. yirmiyi on bir ile çarpın. iki yüz yirmi cevaptır. Cevabımız Edirne. beş matematik ve üç fizik e, öğretmeni arasında üç kişilik bir ekip seçilecektir. E, ekip kaç şekilde seçilebilir? Burada kombinasyon var. Seçmekten bahsediyor. Burada üç kişiyi seçeceğiz. Bu seçeceğim üç kişi illa fizikçi olsun ya da matematikçi olsun falan demiş mi? Hayır. E toplam arkadaşlar beş, üç daha sekiz tane öğretmen var. Bu sekiz öğretmen arasından üç kişiyi kaç şekilde seçebilirim? Tabii ki de sekizin üçlüsü farklı şekilde seçebilirim. Yukarısı sekiz çarpı yedi çarpı altı, aşağısı üç çarpı iki çarpı birdir. üç kere iki altıyı götürdü. sekiz kere yedi elli altı. Bu ne hoştur. Ne güzel bir konu ya. Evet, devam ki. beş matematik ve üç fizik öğretmeni arasında üç kişilik bir ekip seçilecektir. Seçme, kombinasyon. Bakın bu sorunun bir önceki soruyla farkı ne? Burada şartlar var. Seçilenlerden iki tanesi matematikçi, biri de fizikçi olmak şartıyla kaç şekilde seçilebilir. Şimdi arkadaşlar bakın beş tane matematik öğretmeni var, üç tane fizik öğretmeni var. üç kişiyi seçeceğiz ama bu seçeceğim üç kişiden ikisi matematikçi olacakmış, Biri de fizikçi olacakmış. Yani iki bir daha toplam üç kişiyi seçeceğiz. Seçeceğim üç kişiden ikisi matematikçi olacakmış. Biri de fizikçi olacakmış. Bir göreve başladığımda görev bitene kadar çarpacaktım. Hoca, hocaya söz vermiştim. Hoca bana bu notu verdiğinde ben notumu yazmıştım. Duvara yapıştırmıştım. Bir göreve başladığımızda permütasyon kombinasyonu olasılıkta görevimiz bitene kadar çarpıyorduk. Görevim ne? üç kişiyi seçmek. O zaman bu seçeceğim üç kişiden ikisi matematikçi, biri de fizikçi olacak. beş matematikçi arasından iki matematikçiyi kaç farklı şekilde seçebilirim? beşin ikilisi farklı şekilde seçebilirim. Görevim bitmedi. Sadece iki kişiyi seçtim. Bir kişiyi daha seçeceğim. üç fizikçi arasından bir fizikçiyi kaç farklı şekilde seçebilirim? üçün birlisi farklı şekilde seçebilirim. beşin ikilisi valla ondur. üçün birlisi valla üçtür. on kere üç valla cevabımız otuzdur. Yani cevabımız Ceyhan olacaktır. dört kırmızı üç siyah top arasından çekilen üç toptan ikisinin kırmızı, e, diğerinin siyah olması koşuluyla kaç farklı şekilde seçim yapılabilir? Burada kombinasyon var. Şimdi arkadaşlar bakın, dört tane kırmızı var, üç tane siyah kalem var. üç tane top pardon siyah top var. üç tane top seçeceğim ama bu üç toptan ikisi kırmızı olacakmış. Bir tanesi de siyah olacakmış. iki bir daha toplam üç tane seçeceğiz. O zaman dört kalem dört kırmızı arasından iki kırmızıyı kaç farklı şekilde seçebilirim? dördün ikilisi, görevim bitmedi, çarpmaya devam. üç siyah arasından bir siyahı kaç farklı şekilde seçebilirim? üçün birlisi, dördün ikilisi altıdır. üçün birlisi üçtür. altı kere üç cevabımız on sekizdir. Yani cevabımız Adana. Hocam dördün ikilisi nasıl hesapladın? Hocam dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. dört kere üç on iki, on iki ikiye böl altı. Eyvallah, çok güzel. Devam ki. on sekiz futbolcu arasında on bir kişilik bir takım ve bu takım içerisinde de iki kaptan seçilecektir. Kaç farklı şekilde seçim yapılabilir? Şimdi bir göreve başladığımızda görev bitene kadar çarpıyorduk. Bunu unutmayacağız. on sekiz futbolcu arasından on bir kişiyi seçeceğiz. on sekiz futbolcu arasından on bir kişiyi kaç farklı şekilde seçebiliriz? on sekizin on birli kombinasyonu. Görevim bitmedi. Bir de iki tane kaptan seçeceğim. Bu seçeceğim on bir kişilik takım var ya, bu on bir kişilik takımdan iki tane kaptanı kaç farklı şekilde seçebilirim? on birin ikilisi. on sekiz kişiden on bir kişiyi seçtim. Görevim bitmedi, çarpmaya devam. Seçtiğim bakın. Seçtiğim bu on bir kişilik takımdan bir, iki tane de kaptanı kaç farklı şekilde seçebilirim? on birin ikilisi. Böyle bir şey şıklarda var mı? Bakıyorum, vala var. Vala var. Cevabımız Bursa. yedi kişilik bir ekipten dört kişi ve bu dört kişi arasından da bir lider seçilecek. Kaç farklı şekilde seçim yapılabilir? Hocam seçeyim kombinasyon. İlk önce nedir? yedi kişi arasından dört kişi seçeceğim. Seçtim. yedi kişi arasından dört kişiyi kaç farklı şekilde seçebilirim? yedinin dörtlüsü, görevim bitmedi. Çarpmaya devam. Bu seçtiğim dört kişi arasında da bir lider seçeceğim. E seçtiğim bu dört kişi arasından bir lideri kaç farklı şekilde seçebilirim? dördün birlisi. Cevabımız budur.
yedinin dörtlüsü. Valla hocam ele hoştur. yedi çarpı bir azaltıyorum altıyı. Bir azaltıyorum beş. Bir azaltıyorum dört. Niye dört tane yazdım? Çünkü aşağıda dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Yani dört tane sayı yazacağım. dördün birlisi zaten dörttür. Buradaki dört ile buradaki dört gitsin mi? üç kere iki altıyı götürsün mü? yedi kere beş otuz beş mi? otuz beşi dört ile çarpsak yüz kırk olmuyor mu? Evet. E cevabımız Ceyhan. Heval ne bekliyorsun? altı evli çift arasında üç kişilik bir grup seçilecektir. Seçilenler arasında bir evli çift olması koşuluyla kaç farklı grup oluşturulabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar burada altı evli çift ne demek? on iki kişiden bahsediyor değil mi? İsterseniz yazalım. Erkek kadın bunlar evli. Erkek kadın bu ikinci evli çiftimiz. Üçüncü evli çiftimiz. Dördüncü evli çiftimiz. Beşinci evli çiftimiz. Altıncı evli çiftimiz. Toplam evli çift var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki kişi var. Bu on iki kişi arasında normalde üç kişiyi seçecekmişiz. Yani normalde hiç şart olmasaydı on ikinin üçlüsü deyip kurtulacaktık. Ancak diyor ki seçilenler arasında bir evli çift olacak. Yani bir tane evli çift olacak arkadaşlar. Yani erkek kadın olacak. Bu iki kişi oldu şu an arkadaşlar değil mi? Bunlar iki kişiler. Bir kişiyi daha seçeceğiz demek ki geriye kalanlar arasında. O zaman bir göreve başlayacağım. Görevim bitene kadar çarparak gideceğim. Öncelikle görevim ne? Burada altı evli çift var. Bu altı evli çift arasından birkaç farklı şekilde seçebilirim. Vallahi altı evli çift arasından bir tane evli çifti kaç farklı şekilde seçebilirim? altının birlisi farklı şekilde seçebilirim. Görevim bitmedi, çarpmaya devam. Arkadaşlar bakın toplam bir, iki, üç kişiyi seçecekmişim. Şu an altı evli çiftten bir evli çift dediğim zaman bir tane evli çift seçmiş oldum. Yani iki kişiyi seçtim. Bir kişiyi daha seçmem lazım. Bir kişiyi kimlerden seçeceğim? Mesela diyelim şu evli çifti seçtik. E geriye kaç kişi kaldı? on kişi var değil mi arkadaşlar? on iki kişi vardı. iki kişiyi şu an seçtim. on ikiden on çıkarın, on ikiden iki çıkarın, on kişi kaldı. Geriye kalan on kişi arasından da bir kişiyi seçeceğim. İşte burası önemli sevgili arkadaşlar. Bakın sınavda bu tarz bir soru gelebilir. Tekrar edelim burayı. Burası önemli olduğu için tekrar edeceğim. Şimdi burada toplam altı evli çift var değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, bakın baştan alıyorum. Baştan alıyorum. En başından anlatacağım. Eyvallah. E, altı tane evli çift var, yani on iki kişi var. Ben üç kişiyi seçecekmişim sevgili arkadaşlar. Ama diyor ki seçilenler arasında bir tanesi evli çift olacak. Yani üç kişiyi seçeceğiz ya. Bunlardan ikisi evli çift olacak. O zaman ben de diyorum ki toplam altı tane evli çift var. altı tane evli çiftten bir tane evli çifti kaç farklı şekilde seçebilirim? altının birlisi farklı şekilde seçebilirim. Böylelikle bir tane evli çifti seçtim. Diyelim ki şunları seçtim. Yani iki kişiyi seçtim. Ama bir kişiyi daha seçmem lazım. O seçeceğim bir kişiyi nereden seçeceğim? Geriye kalanlar arasından seçeceğim. Geriye iki, dört, altı, sekiz, on kişi kaldı. Bu on kişiden bir kişiyi kaç farklı şekilde seçebilirim? onun birlisi. altının birlisi valla altıdır. onun birlisi valla ondur. altı kere on altmıştır. Cevabımız Denizli olacaktır.
Ali ve Ayşe'nin de aralarında bulunduğu dokuz kişi arasından dört kişilik bir grup oluşturulacak. Ali'nin bulunup Ayşe'nin bulunmadığı kaç farklı grup oluşturulabilir? Şimdi toplam dokuz kişi var değil mi sevgili arkadaşlar? Ali ile Ayşe ile beraber toplam dokuz kişi var. Ben ne yapacağım? dört kişilik bir grup oluşturacağım. bir, iki, üç, dört. Yani dört kişiyi seçeceğim. Diyor ki Ali bulunacak. Tamam. Ali zaten bulunacak. Ama Ayşe bulunmayacak. Şimdi arkadaşlar bu dokuz kişiden Ali ile Ayşe'yi çıkartsak geriye yedi kişi kalmaz mı? Evet. Tekrar ediyorum. dokuz kişiden Ali bulunacak zaten. Ali'yi çıkartsak geriye sekiz kişi kalır. Ayşe de bulunmayacak. E, sekiz kişiden bir kişiyi daha çıkarsak yedi kişi kalır. Başka bir deyişle dokuz kişi arasından Ali ile Ayşe'yi komple çıkartsak bu gruptan geriye yedi kişi kaldı. Ali bulunacak. Ali'yi yazdım. Ayşe bulunmayacak. Ayşe'yi yazmadım. Geriye kalan yedi kişi arasından üç kişiyi kaç farklı şekilde seçebilirsem işte o kadar farklı şekilde grup oluşturabilirim. Cevabımız yedinin üçlüsüdür sevgili arkadaşlar. Neden yedinin üçlüsü dedim? E çünkü arkadaşlar dört kişiyi seçecektim. Bunlardan bir tanesi Ali ise geriye kalan üç kişi de bu kalan yedi kişi arasında seçmem lazım. yedinin üçlüsü cevaptır. yedi çarpı altı çarpı beş, e aşağısı da üç çarpı iki çarpı birdir. üç kere iki valla altıyı götürdür. yedi kere beş otuz beş. Cevabımız Denizli olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Evet sevgili arkadaşlar, kombinasyon konusunun ilk videosunun sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kombinasyon çok da zor bir konu değil. Eyvallah. Kombinasyon konusunu sevgili arkadaşlar dört videoyla bitirmeyi düşünüyorum. Şu an üç video önümüzde duruyor. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.